Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 20 kanalım ilk videom olduğu için 20 like gelirse arkadaşlar yeni bir tane video yapacağım. Arkadaşlar bu arada bu benim ilk videom. Abone olursanız sevinirim. Eğer ismimi bilmiyorsanız ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü o beni o yaptı. Şu an hatta o konuşuyor arkadaşlar. Şimdi o konuşacak. Arkadaşlar Yaramaz Çocuklara bir kanal açtım. Böyle bir şey. <laughs> Bu tip size kanal açtım. Bakalım ne yapacak. Abone olup like atarsanız. Burada hep yaramaz çocuk sesi yapacağım arkadaşlar bu kanalda. Haftada bir video gelecek, haberiniz olsun. O zaman devam edelim. Evet arkadaşlar işte konuştu şimdi. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşıma kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Arkadaşım bakın karşıdaki evde duyuyor, oturuyor. Meyve suyumu da içtim. Nerede kaldı ya bu? Markete gitti sanıyor ama ben aslında ilk videomu çekeceğim. Ona kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Arkamda bir sürü şeyler var. İlk bunu atacağız arkadaşlar. Tüf tüf. Bu tüf tüf de ne işe yarıyor arkadaşlar? Böyle osuk gibi bir şey. Gaz çıkartıyor. Beyaz bir gaz ama etki etmiyor. Bu Promax ayı. Bu da öldürüyor ama bunu başka şeyler için kullanacağım. Yoksa yaramaz çocuk ölür. Neyse arkadaşlar. Şimdi sessizce gidiyoruz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk videom bakın yani. 20 like istedim ama 100 like bile gelebilir, bilmiyorum. Hop. Açtım. Aha, açtım açtım. Saklanıyorum saklanıyorum saklanıyorum. Ne oluyor ya? Kim osuruyor? Osuk sesi geliyor. Lan bir camında. Lan ne oluyor? Aa, dur. Allah dur bakalım. Dur şunu kır. Ne oluyor? Duman çıkıyor. Duman çıkıyor lan. Saklan saklan, bakıyor bakıyor. Duman çıkıyor, ne oluyor ya? Duman çıkıyor ya. Arkadaşlar saklandım. Duman çıkıyor. Öf. Ya ev yanıyor. Ev yanıyor. Kardeşim nerede kaldın? Geçti. Oh, ne oluyordu ya? Korkmaya başladım. Kardeşim nerede kaldın? Allah Allah, niye bağırıyor ya bu? Neyse şimdi de dondurucu bomba atacağız arkadaşlar. Evet, hazır mısınız? 3 2 1 1. Oo, aduket. Ama aduket yaparak atacağım ki beni görmesin. Aduket. Hop. Aa, bu ne, bu ne? Bu ne? Yardım edin.
Lan kardeşim. Nerede kaldı? Kardeşim. Evet arkadaşlar, İngiliz or Spanish yaptık. Adamın <laughs> bizim şeyin evi dondu. O zaman o uyandığında da şu bombayı patlatacağım arkadaşlar. Yardım edin. Lan benim yakıcı silahım nerede? Yakıcı. Aa, bu da dondu. Aa, yanıyor. Yanıyor, evim yanıyor. Lan ev yanıyor, ev yanıyor. Patlatayım, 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 patlatayım. Ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor. Aa, kör oldum, kör oldum, kör oldum. Kör oldum, kör oldum, ne oluyor? Arkadaşlar çok çılgın, çok çılgın. Şimdi bu bombayı atacağım arkadaşlar, gidiyor. Fişing. Aa, Allah. Aa, ne oluyor? Her şey patlıyor. Şimdi arkadaşlar bunlardan atacağım, bunlardan atacağım. <laughs> Çok çakay bir insanım arkadaşlar ben. Allah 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 Allah. Aa, evim patlıyor. <laughs> Patlat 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 patlat. Bomba kaydı mı acaba? Ben de yayandım azıcık. Bomba kaydı mı acaba ya? Bomba kaydı mı? Yoksa ben hepsini patlattım mı? Aha, bu gaz bombası var. Bunu ne denesem? Aha, atayım vallahi. <laughs> Bu da kim osurdu? <laughs> Birisi osurmuş. Çok iğrenç kokuyor burası. İğrenç kokuyor. Aa, bu ne? Burası iğrenç kokuyor. Ah, ah. Şuradan çıkacağım. Kır lan şunu. Yardım edin. Şunu at. Aha. Kardeşim nerede kaldın? Kardeşim nerede kaldın? Ama şunu at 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 arkadaşlar, arkadaşlar atıyorum onu, atıyorum. Kardeşim nerede kaldın kardeşim? Evimize ne oldu? Ay yandım lan. Çok sıcak bu şey. Evimize ne oldu bizim arkadaşım? Lan görmüyor musun? Oğlum senin kıyafeti siyah mı? Sen yeni kıyafet mi aldın? Lan ne kıyafeti? Şapka da almışsın siyah. Ya. Ev patladı, bir şeyler oldu bak. Anlatayım mı? Bir tane böyle duman çıktı. Sonra patladı. Şeyler oldu. Bir sürü bomba attım ben. Anlatırım hastanede.
Oğlum sana ne oldu lan? Her yer kan olmuş. He şey yere düştüm de ondan. Ha, geçmiş olsun. Evimiz niye böyle ya? Allah Allah ya. Bilmiyorum. Allah. Galiba gaz falan patladı. Şey patladı. Gaz borusu patladı. Yoksa evin etrafında hiç kimse yoktu. Bu ne lan? Lan bu gaz bombası. Demek ki bunu birisi yapmış. Kim yaptı acaba? Nasıl kim yaptı ya? Bilmiyorum. Baksana bu ne lan böyle? Ben de onu yerde gördüm işte ya. Allah Allah ya. Aha. Aa, yerde kamera var. Bu ne lan? Allah Allah, kamera var. Bu ne kamerası acaba? Neyse. Şey ya, neyse. Kamerada ne var çok merak ettim. Şu eski kayıtlara bakayım bakalım. Şunu kaydı durdur. Arkadaşlar şimdi küçük kameradan bakın. Bu kameradan görüşelim. Oğlum gerçek bizi patlattı mı? Aha. Lan bu sensin. Sensin bu. Oh. Ah. Lan evimi sen patlatmışsın. Adoken. Aman arkadaşımı tutayım tutayım. Lan sen ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin? Kafayı mı yedin? Yeni YouTube kanalı açtım. Lan ne yapayım, YouTube kanalı evimiz patladı. Vaa duke. Oyun kardeşim. Vay yazayım. Ağzına bu yok kıyayım lan. O kadar yumruk attım ki şeyler üstüm bile temizlendi. Neyse videonun kapanışını ben yapayım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.